Arkadaşlar hayırlı sabahlar hepinize. Ee, tır parkında yattım, yeni kalktım, kahvaltımı ettim güzelce. Ee, her zamanki gibi şöyle bir hava serin. Bugün hava iyi serin. Ee, kazam ne vardı yeni çıkarttım da. Şöyle biraz havalandıralım ortalığı. Ondan sonra yolumuza düşelim. Sürekli lanjet bulunduruyorum. Arka e, arabayı hem böyle bir diyorum ya sabahları Webasto'yu kullansak da kullanmasak da e, toz oluyor yani illaki. E, zaten Webasto'yu kullandım mıydı gece kliması olsun veya Webasto olsun o daha çok toz çıkarıyor. Şöyle bir kısadan geçiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi az sonra görüşürüz. Ben bir kısa temizliğimi yapayım. Ondan sonra yolda görüşürüz inşallah. Haydi bakalım. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Bugün salı yirmi üç Eylül. Bugün arabamız tam bir yaşına girdi. Tam bir yaşına girdi bugün. Bir senelik arabamız yüz otuz beş bin kilometrede. Haydi bakalım, az sonra görüşmek üzere. Haydi bakalım ya Allah, bismillah. Parkımızdan çıkalım. Tertemiz arabamızı temizledik. Arabamız biraz iyi oldu. Ben hep derim ya arkadaşlar, böyle sabahları çıkmayı seviyorum. Çünkü işin kendisi e, illaki yani yıldırıcı, bazı yorucu. Yıldırıcı dediğimiz şu, tabii işimizi seviyoruz ama e, yorulduğumuz oluyor yani, sürekli işte kamyonda yatıyorsun, bazı düşünüyorsun ben evime gitsem, evime gidemiyorum. Ama <clears throat> yine baştakine söyleyeceğim, işimizi seviyoruz. Yani böyle iyi tarafları da var. İyi tarafları nedir? Ee, geziyorsun yani bol bol şehir şehir arası gidiyorsun geliyorsun. Hani deriz ya, parayla e, paranı harcamadan geziyorsun yani. Yol parası, her şey şirkete ait. Sen sadece ayrıyeten gezmek istersen, dolaşmak istersen böyle İtalyaları, Milan şehri, Bologna, Parma, Paris, Bordeaux, Marsilya. Ha mesela şu anda Paris istikametini alıyorum.
Çünkü Rouen tarafındaydım. Yani örneğin. Neyse. Arkadaşlar, tekrardan merhabalar hepinize. Hayırlı sabahlar. Şimdi yükümüzü inşallah bu saatte, saat beş buçuğu geçti. Ee, hesabıma göre bire doğru herhalde müşteriye varırım gibi. Oraya bir varalım. Öğlen olmadan ben tekrardan kameramı açayım. Yüküm bir belli olsun. Sizlere bilgi veririm inşallah. Şimdi ben yoluma konsantre olayım. Önümde bayağı bir uzun uzun bir yol var. <laughs> altı yüz kilometreden fazla. Yolumuza Aa, kısa lambayla gidiyormuşum ya. altı yüz kilometrelik yolumuz var. Haydi bakalım. Ben konsantre olayım. Ya Allah, bismillah. Görüşmek üzere. Arkadaşlar yeni durdum. Tekrardan bir mola vermem gerekiyor. otuz dakika. Sabah namazı için on beş yaptıydık da şimdi bir otuz dakika yapalım. Ee, petrola bir geçelim. Biraz lavaboya geçeyim. Ondan sonra bir otuz dakikamızı böyle tamamlayalım inşallah. Ee, yüküm geldi. Normalde Perona'dan yükleyeceğim. Ee, tekrardan yetmiş altı yirmi yedi bölgesine çıkacağım. Bir değişiklik olmazsa. Ee, bakalım. Ee, yalnız ben bu dorseyi değiştirmeye çalışacağım. Eğer zamanım olursa direkt depoya gideyim de bu dorseyi değiştireyim. Başka bir normal bir dorse alayım. Çünkü bu yüksek oldu muydu beni biraz tedirgin. Şöyle devlet yollarından gidince köprüler buna göre değil aslında, uğraştırabilir. Yani bundan sürekli otobant yapacaksın. Otobant gidip geleceksin. Ee, bak zamanım olursa dorseyi de değiştirmeye çalışacağım. Hadi bakalım, mola bir bitsin. Sonra tekrar yola düşüp görüşmek üzere. Arkadaşlar kış geldi, kış, kış gelmiş. Dışarı bir soğuk. Ben de goya diyordum bu kamyonda durmasın, eve bırakayım diye. Bu dursun hala <laughs> kamyonda dursun. Gerçi dokuzuncu ayda bitiriyoruz. Bugün yirmi üç yirmi üç Eylül, evet. Havalar belki erken soğudu. Soğumaya başlayabilir, belli olmaz. Şimdi arkadaşlar bir kahve içtim. yirmi dakika geçti. Şu anda petroldayım. Az sonra buradan devam ederim karşı taraftan. Ee, yüküm belli demiştim. Aradım ben e, yükü alacağım yeri aradım. Hani söyledim ya, bu dorseyi ya düşüncem bu dorseyi çözüp normal bir dorse almak. Bu yüksek. Ee, yani hep otobant olursa sıkıntı yok. Ama devlet yollarında bazı köprüler, ya standartlar belli de bundan daha çok uğraşırım. Ee, komple yükleyeceğim için işte aradım firmayı, yükleyecek olan firmayı aradım.
Komple yükleyecekleri için dört buçuktan önce gelmeniz lazım diyor bana. Ben şimdi müşterime varmam saat bir, bir ne olur herhalde. Ee, kim bu ya? Ha, şey için aramıştım. Benim kıza bir randevu istemiştim de. O olabilir, o numara gibi. Sonra bakayım, bir kontrol edeyim. Ee, ondan dolayı yani şu kısaca ben bu yükü bir an önce indirip depoya gideyim diyorum. Bu dorseyi bırakıp normal bir dorse alıp direkt yüklemeye geçerim. Ondan sonra e, şöyle bir kaba hesap ediyorum. Pek çok saatim kalmayacak gibi. Saatim kalmazsa evde kalır. Yarın sabah yola çıkarız tekrardan. Bugün salı, haftamızın ikinci günü. Ee, ama yine bir buçuk iki saatim kalırsa belki devam ederim. Eve uğrarım, yemeğimi yerim, devam ederim. Bilmiyorum. Onu tekrardan hesap etmem gerekiyor. Bizim işler böyle. Arkadaşlar ee, yükü bir indirelim. Oraya bir varalım. Orada hiçbir görüntü yaptım mı size hatırlamıyorum. Bir kısa bir görüntüler yaparım. Böyle bir gölün yanında. Güzel bir yer yani. Çok güzel, ha, sakin bir yer böyle. Oraya çadırı açıyorsun bir taraflı. Adam portifle geliyor. Kolları uzuyor böyle portifin. Özel. E, yükümüzü indiriyorlar. Oraya varınca tekrardan kameramı açarım. Haydi bakalım. Şimdilik hayırlı günler sizlere. Hava soğudu. İnce ince de yağmur yağıyor. Evet, bugün arabamız bir yaşında. Söylemiştim size, bugün yirmi üç Eylül iki bin yirmi beş. yirmi üç Eylül iki bin yirmi dörtte fabrikadan çıkmış bu ve kilometre şu yüz otuz altı bini geçtik. Haydi bakalım, görüşmek üzere. Arkadaşlar adresimize geldik. Ee, üç kilometrem kaldı. Yalnız biraz zaman zaman sıkıntımız oluyor ya. Biraz sıkıntı çekeceğim gibi sanki yüklemek için. Yükleyip de eve dönmek için sıkıntı çekeceğim gibi. Geçenlerde şurada durdum. Bu parkı yeni yaptılar. Şurada da bir fırın var. Ekmeğimi buradan almıştım. Burası Morvel-en-Bresse. E, Jaya olarak geçiyor da Morvel'e bağlı olan bir ufak bir köy. Ha, girdik çıktık zaten hemen. İleride iki kilometre sekiz yüz sonra sağ tarafa döneceğim. Az sonra görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, şimdi şu portiften gelecek az sonra. Ben ilerleyeyim. Böyle topraklı yol. iki üç kere geldim buraya. Artık öğrendim. Şu paletlerin aynısı arkadaşlar. Şu kahverengi paletlerin aynısından var bende. Şu suya işte pano solaire, yani güneş enerjisi e, yerleştiriyorlar her tarafa. Getirdiğimiz bunlar. Şu gördüğünüzde soldaki suyun üstünde kalabilmesi için e, ne derler Türkçe bilemedim de. Bakın benim paletler aynısı şurada. Aa, şurada da var. Geçen de burada boşaltmıştım zaten. Hemen şu yolda durdum, şu kenarda. Şu kahverengi paletler. Neyse şu çadırımı hemen açayım da. Zamanım bayağı daraldı. Hemen yükümüzü indirelim. Arabamız battı. Bura biraz diyorum ya, topraklı yol. Neyse yıkarız sonra. Evet, yükümüz böyle arkadaşlar. Gördü, gördünüz mü? Aynı paletler. Bunları indireceğiz. yirmi iki ton yük var. Şimdi ben girişte adamı gördüm de söyledim. Çünkü zamanım bayağı dar şu anda. Ve ilk defa da şu karşı yoldan geçeceğim. Normalde bu yol geriye benim geldiğim yola çıkıyor. Ee, oradan da gideriz tekrar. Evet. Bekliyorum. Ben bir yine de minimum bir on beş dakika molaya çekildim. kırk beş yapmayayım total. Bir on beş yapayım. İleride de otuz yaparım. Burada beklerken zaman kazanmış oluruz. Evet. Durumlar böyle. İnşallah yüküme de yetişirim. Bugün evdeyim. Bir terslik olmazsa yarın sabah da çarşambadan yola devam. Şimdi bu yükü bir indirsinler bakalım. Az sonra görüşmek üzere. Şöyle dursun. Arkadaşlar yükü yeni bitirdim. İşte bakın şu karşı taraftaydım. Şimdi normal devlet yoluna geçtim. Şimdi bir otuz dakika yapmam lazım. Hani söylemiştim. Ee, ileride bir mağaza gördüm. Orada ben bir durayım. Hem otuz dakikayı orada yapalım. Hem birkaç alışveriş yapayım. Ya eve yetişeceğim da sanki biraz öyle böyle koşuşturmalı olacak. Belki molaya çekilmem gerekecek. Tekrardan yükleme yerine. Bakalım. Size haber ederim az sonra.
Evet arkadaşlar, şimdi molayı bitiriyorum. İşte biraz alışveriş yaptım. Yoğurt aldım, bir tane yiyeceğim. Yarın sabah için şunlardan aldım da. Ton salatası aldım ee, diye ben normalde yetişirim ama sanki biraz koşuşturmalı olacak. Bunu size haber ederim. Adresimize bir varalım. Çadırımı bir tekrar açayım, yüklemeye başlayayım, size söylerim inşallah. Hadi bakalım, görüşmek üzere. Koşuşturmalar başlasın. Evet arkadaşlar, günü bitirdim. Ee, yükü yükledim. Şu anda dokuz saat yirmi altı dakikalık sürmem var. Amberieu şehrini geçiyorum. Ee, yirmi dakika sonra depodayım inşallah. İşte sabah beşte tekrardan çıkarım. Ee, iyi denk geldi. Tam da denk geldi. Bakalım hayırlısı. Bugün salı, yarın çarşamba sabah beşte hareket edersem bir buçukta inşallah ilk müşterimize varız. Bir buçuk iki gibi. İki tane müşterimiz var. Ondan sonra yüklememizi yaparız. Böyle. Bu hafta ortasında böyle uğraşmış olduk inşallah. Şöyle yolumuza geçelim bakalım. Yarına görüşmek üzere. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Haydi bakalım. Allah'a emanet olun. Tırcı Haci elli'den selamlar. Ay, Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, hayırlı sabahlar. Yeni geldim depoya. Saat beşi bekleyeceğim. Moladayım. Nasılsınız bakalım? Bugün çarşamba, haftayı ortaladık Allah'ın izniyle. Çayımız var. Çayımızı getirdik. Yalnız bu termos biraz daha kullanırım da atarım çöpe ya. Bu biraz güzel sıcak da çok bekletmeyeceğim. Hemen zaten bundan şundan bir dört bardak neye çıkıyor. Hemen bitiririm.
Evet, dünkü yükümüzü söylemiştim sizlere. Gerçi çekmeyi unuttum da. Ee, biraz koşuşturmalı oldu yani, çekmeye pek zamanımız olmadı. Yükü, çadırımızı açtık, yükledik, çadırı kapat, S M R'i doldur derken zamanımız pek olmadı. Şimdiki yola düşelim inşallah. Allah'ın izniyle. Yolumuza bir düşelim. Şimdi şu, şu. Dünden zaten mağazaya gitmiştim, haberiniz var. Ve fazladan evden şöyle hanıma dedim bana bir mantı yap. Ma- mantıyı severim ben. O da şöyle dursun. Şöyle düzeltmem lazım. Düzeltmem. Şöyle. Evet. Yükümüz hafif zaten. İki noktamız var. Her zaman gittiğim bir yer var ya. Havalar soğudu. Havalar iyi serin. Şurada da bizim gece klimanın bir belgesi var. Bürolara bırakmışlar. Bunu bir okumam lazım. Yani şu gece kliması, şu gördüğünüz alet. Bunu böyle purge yapmak lazım. Yani ne derler purge'a ya işte. Hmm. Hmm, Türkçesini getiremedim onu. Purge etmek yani. İçinde belki biraz e, hava kalıyor, bir şeyler kalıyor. Yani böyle bir temizlemek açısından. Nasıl bir arabanın filtresini değiştiriyorsun böyle. Bunun da bir e, muayenesi gibi bir şey diyelim ya. Muayene gibi bir şey. Şimdi dostlar çayımızı içelim. Ondan sonra yorumuza düşelim bakalım. Ha, şöyle baş. Ha, iç, hemen içeceğim bunu. Pek bekletmeyeceğim.
Arkadaşlar görüşmek üzere. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Bana da iyi günler inşallah. İyi yolculuklar. Haydi bakalım. Arkadaşlar yeni bir on beş dakika mola için durdum da uyuyamadım. Uyumak istedim. Uyku tutmadı. Şimdi kaç dakikam kaldı? dört dakikam var. Hemen bir kahve alalım. Ondan sonra yolumuza düşelim inşallah. Geçen e, pazartesiydi bakın. on dakika içinde uyumuştum. Şimdi uyku tutmadı. Gerek yok uyumaya. Şimdi yolumuza düşelim. İnşallah. Şu şöyle bir dur. Hadi bakalım. Kahve içmeye. Evet dostlar. Şimdi saatimiz üç saat kırk dakika, kırk dört dakika oldu. kırk beşe geçti. Demin bir on beş yapmıştık. İşte yine her zaman gibi otuz için durmamız gerekiyor. Peyaja kadar gideyim. Orası bizim e, maksimum gidebileceğimiz yani bu otobanda. Bu istikamette sürekli zaten. Orada da bir otuz dakika yaparım. Yolculuğumuz güzel geçiyor. Bir yaramazlık yok bakalım. Şimdi saat dokuz on biri bekleyeyim de bizim şefi ararım. Yükü, e, yükten bir haber isterim yani ne yükleyeceğiz bakalım. Dünkü yük gibi ise süper. Ee, şey dünkü derim, pazartesi yani evvelki günkü bu pano solerler var ya, onları yüklüyoruz ya. Onlardan gözüken e, bayağı iş var gibi. Çünkü orayı eğer o gölü tüm kapatacaklarsa birkaç tane daha yükümüz olur. Bakalım nasip diyelim. <clears throat> Tırcı Haci elli yollara devam.
Arkadaşlar adresimize geldik. Şimdi e, A kapıya girmem gerekiyor. Herhalde bir tane tır varmış. Sekreterin dediğine göre. Tır varsa sıramızı bekleyelim. İki tane makine indireceğim ben buraya. İlk zamanlar böyle rampaya yanaşıyordum buraya. Şimdi getirdiğim makineler büyük olduğu için çadırı açmam gerekiyor. A kapı neredeydi az da? A kapı şurada da ya. Gidelim bakalım A kapıya. Haydi bakalım arkadaşlar, görüşmek üzere. Yani kamyonu görüyorum. Kamyon var orada bir tane. İnşallah çok yükü yoktur. Evet. Kamyon var. Beyaz D A F var. Beyaz D A F'ın yerine girmem lazım. Şuraya yanaşayım. Kamyonu şu ön tarafa vereyim. Haydi bakalım. Arkadaşlar programda değişiklik demeyeyim de yani adreste bir hata oldu. Şimdi tekrardan ilk yükü indirdiğim yere gidiyorum. Meğersem bu arkadaki öbür yük de oraya indirileceğimiş. Ee, tekrar oraya gidiyorum. Pek uzak değil, on beş dakika mı alacağım ama on beş dakika git, on beş dakika gel. Böyle bir durum var. Şimdi Tapagaz oraya gidiyorum tekrardan. Le Havre'deyim hala. Ee, yalnız arkasında tekrar buraya gelip burada da ambalajlara yükleyeceğim. Yani şu demektir oluyor ki vakit geldi, bir otuz dakika mola vermiş olabilirim orada. Olay böyle böyle biraz karıştı. Ama bir ayar çekeceğiz inşallah. Şimdi ince detayları size anlatamayacağım. Anlatması uzun sürer. Ama her şeyde bir hayır var. Öyle diyelim. Şimdi tekrardan demin ki vardım yüke varayım. O yükü de indirim. Halbuki oradaydım, ne güzel çadırı açmıştım. Geriye kapattım. Tekrar oraya varacağım. Yükü indireceğim. Ondan sonra tekrardan buraya geleceğiz. <laughs> Hadi bakalım, görüşmek üzere. Hayırlısı bakalım.
Evet arkadaşlar, şimdi bunu da buraya boşaltacağız değil mi? Demin buradaydım. Büyük bir antrepo görüyorsunuz. Şu şurayı boşalttık. Yani şu arkada da vardı bunun aynısı. Buradaki gördüğünüzde normalde işte gittiğim ikinci nokta için geçerliydi. Meğersem buraya boşaltmam gerekiyormuş. Sadece şurada arkada bir tane palet var. Onu da tekrardan ikinci noktaya gideceğim ya, oraya boşaltırız. Ya işte her şeyde bir hayır var ama saatimiz biraz sıkıntı olacak gibi hissediyorum. dokuz saatim var ya bugün. Bakalım. Şimdi portifçiyi bekliyoruz. Şurada da bakın dışarısı böyle. Le Havre'de büyük bir, bakın şurada bir köprü geçiyor zaten, burası su üstünden geçiyor. Öbür tarafta su akıyor. Yüksek bir köprü. Biz de buraya içeriye girdik böyle. Hani sabah çekmiştim ya, hatırlıyor musunuz? Bir tane D A F vardı. Oradayım yani. Haydi bakalım bunu bir boşaltalım da. Evet arkadaşlar, zor güç geldik. Şu anda ambalajları yüklüyorum tekrar. Ee, bayağı koşuşturmalı oldu dediğim gibi. Yani hesabım uydu. Hatta şu anda dört dakika geçtim. Park edene kadar bir on dakika total sürüşümü geçmiş olacağım. Yalnız şefe söyledim. Çünkü e, belli oldu yani, geçeceğimi hissettim. Neyse hayırlısı, şu anda portifçi yüklüyor. Bu ambalajlarımızı yüklerim. Temiz yük. Bunu da yarına inşallah buradan dokuz saatle, yarınki de mücadele olacak. Maceracı. Macera olacak yani. Çünkü dokuz saatle oraya varıp geriye depoya varmam tam tam olabilir. Ya da depoya varmadan durabilirim. Onu da sizlere yarın aktarırım. Depoya varabileceğiz mi? Şurası sadece biraz önemli değil ya. Tahta zaten böyle şişti. Arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Ee, buraya da gelmişledim. Burası müsait. Duşumu aldım tertemiz. Şimdi çadırı kapattıktan sonra üzerim temiz olsun şöyle. Güzelce yatarım. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Arkadaşlar dokuz dakika geçmişim. dokuz saati geçmemem gerekiyordu. Güçten şuraya park ettim. Hemen şu arka taraftan yüklemiştim. Saatimiz de altıya geliyor. En azından burada bir on bir saat mola yapacağım şimdi. Yani onun telafini şöyle söyleyeyim ben. on bir saat bari mola yapayım ki bir işe benzesin. İnşallah yarın da on bir saat yapmaya çalışırım. Bakalım hayırlısı.
Böyle ya, bizim işler böyle. Yani normalde benim ilk geldiğimde beni tekrar, yok ikinci geldiğim yüke vardığımda beni tekrar ilk vardığım yüke göndermeseydi orada ben bir yirmi beş dakika kaybettim yani. Ee, olacağı buydu. Neyse, bunda da bir hayır var, gerçekten de öyle. Şimdi az geride bir fırın var arkadaşlar. Ben oraya doğru gideyim. Az bir ekmeğim kaldı da yine de oradan bir ekmek alayım. Ee, oraya da çekildim zaten. Her şeyimiz tamam. Ee, akşama görüşmek üzere. Ya akşama ya da yarına görüşürüz. Bugün çarşamba arkadaşlar. Bugün ayın kaçı? yirmi dört Eylül. Çarşamba günü iki bin yirmi beş yılındayız. <laughs> Senesini de söyledim. Ee, ya akşama ya da yarına görüşmek üzere inşallah. Diyorum ya, yarın koşturmalı oldu olacak. Şu andaki bulunduğum yerde de dokuz saati geçmem mi gerekiyor bu sefer? Hesabıma göre onu yarın sizlere aktarırım. Bakın buradan söylüyorum. Yaklaşık sekiz buçuk saat diyeyim ya. sekiz buçuk saatte müşteriye varırım. Ama müşteriden depoya otuz beş dakikada varıyoruz. Yani dokuzu beş geçe olacak. İnşallah sekiz saat yirmi beş dakikada varırsam dokuz saat totaliyle depoya varacağım. Yarınki video daha şöyle heyecanlı olacak. Onu da izleyin bakalım. Ee, şimdilik hepinize iyi akşamlar diliyorum. Tırcı Haci elli'den selamlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.